Onu böyle.
Başkanım sarı altın kaynıyor.
Evet. Biz üzüm pekmezi çok yaptık da bundan yapmadık.
Bu işte şöyle. Burada kaynattık. Çuvala koyduk, süzüyor.
He.
Ondan sonra işte oradan süzülecek. Ondan sonra bunun içine koyacak.
Tekrardan. Bereketli olsun inşallah.
Ben bile gelmiyorsun.
Eline sağlık başkanım. Sizin de emeğiniz geçti.
Asya başkanım. Bu aşılama sosyete gel.
Bu bu.
Bu pekmez minare dudundan. Minare derler, beyaz dut yani.
Şu minare yani şu. Bu şimdi süzüyor şimdi. Bunu süzdük yani. Bunu oradan süzdük. Buraya koyduk. Burada dut pekmezi yapıyor. Üç tane dut çıktı. Bir kazan dut oldu. Altına ateşi yaktım. Kaynadı. Her şeye faydalı.
Ne yapıyorsunuz bunu? Satıyor musunuz? Kendiniz mi tüketiyorsunuz?
Kendimiz de yiyoruz. Çok olursa satıyor. Burası Adana'nın Kozan Kuytucak Köyü mahallesi. dört saat, beş saat anca.
Kaynadıktan sonra ne yapıyorsunuz?
Kaynadıktan sonra kavanozlara şeye şu helkelere koyuyor.
Kavanozlara koyuyorsunuz.
Helkeler soğuyor. Ondan sonra beş kiloluk bidonlara, on kiloluk bidonlara koyuyor.
O çuval.
Şu kazanda kaynıyor. Kaynıyor. Kaynadıktan sonra bu çuvallara koyuyor. Süzüyor altına. Altına süzdükten sonra o suyu alıyor. Süze, süze, süzüyor, alıyor. Ondan sonra şu ateşin başındaki üstündeki kazana koyuyor. Olay bu. Suyu çıkıyor he.
Tamam ya, içine kat, içeri kat, annene ver, gelince verir.